Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet'in başarılı sevilen oyuncularından sizlere özel yepyeni kareleri topladığım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarız beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı severek izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.